Cümleten selamlar arkadaşlar. İlk videomda e, karbüratör sorunumdan bahsetmiştim. Karbüratörün küçük olmasından dolayı randıman alamadığımı e, belirtmiştim özellikle. E, bununla ilgili birkaç çözümümüz var bizim. Ancak e, daha masraflı çözümlerden önce biraz ben bir araştırma yaptım. Karbüratörün memelerini değiştirmeye karar verdim arkadaşlar. İlk videomda hatırlarsınız, e, ustanın yapmış olduğu uydurma manifold burada. Alüminyum sıvısıyla doldurulmuş. Üzerine de e, İran yapıştırıcısıyla kapladık ama ne yaparsak yapalım titreşimden dolayı çatladı ve benzin kaçırmaya başladı diye belirtmiştim. İşte üç yüzlük karbüratör bu gördüğünüz karbüratör arkadaşlar. Kocaman. Hava girişi ve manifold girişi böyle gördüğünüz gibi. Ee, bu videoda e, karbüratör memesinden bahsedeceğim arkadaşlar. Hem e, karbüratör üzerinde yapılması gereken değişikliklerden bahsedeceğim. Hem de jet karbüratör nasıl yapılır, e, bu olayı da bir anlatmak istiyorum size. Şimdi şu görmüş olduğunuz hazne bu üç yüzlük karbüratörün haznesi. Şu görmüş olduğunuz memeler de bu karbüratöre ait üç yüzlük memeler arkadaşlar. Şöyle yakından odaklayıp göstermeye çalışıyorum. Bunlar bu üç yüzlük karbüratöre ait memeler. Bir büyük bir tane de küçük meme var. Şöyle bakın, bunların şu kısımlarında delikler var. Karbüratör büyüdükçe bunlar da büyüyor. Karbüratör küçüldükçe bunlar da tabii ki doğal olarak küçülüyor. Ee, şöyle bir şey düşündüm ben. Birazcık araştırdım. Şimdi benim motorumun üzerinde iki yüzlük P Z otuz karbüratör vardı. Size de göstermiştim. Ben bu karbüratörün memelerini söküp kendi karbüratörümün memeleriyle değiştireceğim. Bakalım performansta nasıl bir artış olacak veya olacak mı olmayacak mı? Bunu denedikten sonra e, sonucu ayrı bir video olarak çekip sizlerle paylaşacağım. E, ama motor ustasının yanından geliyorum şimdi. Bu e, memeleri de gösterdim. Onun söylediğine göre bu memeleri taktığımda daha fazla benzin çekeceğini ve performansın artacağını söyledi. Dolayısıyla da e, bu memeleri değiştirdikten sonra kendi iki yüzlük karbüratörüme güzel bir hava ayarı yapıp e, sonucu göreceğiz arkadaşlar. Son hızda bir artış olacak mı yoksa herhangi bir değişme olmayacak mı? Bunu deneyip görmek lazım. Şu an için denemeden e, Bir şey diyemeyeceğim ben de. Ama e, dediğim gibi bu memeler daha büyük. E, değiştireceğimden sonucu değiştirip birazcık etkiler diye düşünüyorum. Ama ne kadar etkileyecek onu ben de dolayısıyla e, sizin gibi merak ediyorum. Şimdi karbüratörü sökmüşken şöyle bir bakalım. Bu alt kısmında neler var? Burada bir benzin haznesi var. Benzin buraya doluyor. Şurada görmüş olduğunuz bir şamandıra var arkadaşlar. Şunlar da memeler. Benzini çekiyor. Yukarıdaki şuradan almış olduğu havayla birleştirip burada emme manifo-, ma-, e, emme manifoldundan e, motor bloğuna gönderiyor. Yani karbüratör dediğimiz olay bu arkadaşlar. Burada da gaz pistonunun e, yeri var. Şu an kapağı sökük olduğu için gösteremiyorum. E, siz gaz kolunu çekince gaz pistonu yukarı doğru açılıyor. Hava ve benzin karışımı dolayısıyla buradan motor bloğuna gönderilmiş oluyor. Evet, şimdi jet karbüratör yapımından da bir bahsedeyim. Yorumlarda, ilk videonun yorumlarında e, bazı arkadaşlar jet karbüratör yapabilirsiniz demiş. Şimdi jet karbüratör nedir arkadaşlar? Bundan bahsedeyim. Şimdi şu hazneyi şöyle takıyorum geçici olarak göstermek için. Şu şekilde normal karbüratörümüz bu arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şu şekilde. Jet karbüratör yapmak çok kolay. Şurada hava girişinin şu üst noktasına bir delik açıp benzin tahliye e, noktası arkadaşlar burası. Buradan benzin hortumuyla bağlayıp şu üst nokta deldiğimiz noktadan e, boruyu bağladığımızda, benzin hortumunu bağladığımızda jet karbüratör yapılıyor arkadaşlar. Aslında yapımı çok kolay. Peki nasıl yapacağız? Matkapla küçük bir delik açacağız buraya, tam şu noktaya. Bu deliği açtığınızda tabii ki o delik o şekilde kalmayacak. Şu görmüş olduğunuz küçük e, memeden bir tane, bunu dışarıda hazır satın da alabilirsiniz arkadaşlar. Deldiğiniz yere, şu noktaya şu şekilde şu şekilde sıkıştırıyorsunuz. Yani bunu zaten döndürürken e, alüminyum yumuşak bir malzeme olduğu için kendisi tırnak yapar ve bu bu şekilde girer. Şöyle, yani bu içeride böyle gözükecek. Peki bunun faydası ne? Jet karbüratörü yaptık, tamam. Yani performansa katkısı ne? Performansa katkısı şu arkadaşlar.
Ee, gaz kolunu çevirince devir özellikle üç bin dört bin devirden sonra basıncın etkisiyle buradan tahliye yerinden benzini çekip bu hortumla bağlayacaktık ya buraya. Şu üst noktaya ekstra benzin gönderiyor şuraya. Yani havayla beraber ekstra benzin gönderiyor ve dolayısıyla karbüratörümüz aslında normalden daha fazla benzin çekmiş oluyor. İşte buna jet karbüratör deniyor arkadaşlar. Evet, gerçekten de işe yarıyor. Yani işe yaramasa e, internette şunları görebilirsiniz. Hazır satılıyor arkadaşlar. Bu jet karbüratör yapılmış fabrikasyon e, karbüratörler satılıyor. Tabii ki normalden biraz daha pahalı. E, sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Onlar zaten buraya fabrikasyon olarak e, delik açmışlar, meme koymuşlar ve hazır hortumu var. Bu hortumu buraya bağlayıp buraya yerleştiriyorlar ve e, hiçbir şey yapmadan, hiçbir delik delmeden güvenli bir şekilde e, bu karbüratörü kullanabiliyorsunuz. Normal karbüratörlere göre daha performanslıdır. Zaten performans karbüratörü olarak geçiyor. En son e, onu da deneyeceğim. Dediğim gibi Nippi marka, Kane marka, Kane'in birçok e, farklı kaliteli orijinal Kane'den bahsediyorum. E, kar, performans karbüratörleri var. E, manifold olayını ayarlayabilirsem arkadaşlar kendi motoruma e, esas e, orijinalliği sevdiğim için onlardan takmak istiyorum. Ama manifold ayarlayamazsam en son çare olarak yorumlarda belirtilenler gibi e, kendi karbüratörüme bir delik açıp jet karbüratör yapacağım. E, başka da çare yok gibi gözüküyor. Şu an için motorumda dediğim gibi herhangi bir sıkıntı yok. Sadece son süratlerde birazcık nazlanıyor. Yani e, çıkmak istemiyor. Benzin yetiştiremediği için. Herhangi bir tekleme falan e, söz konusu değil. Sadece e, yüksek devirlerde e, hız hızlanma çok yavaş gerçekleşiyor arkadaşlar. Bunu da e, benzini çok göndererek ve hava karışımını da buna göre ayarlayarak yapabileceğimizi düşünüyorum. E, bu videonun da sonuna geldik. Beni dinledi, dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, kanala da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. E, hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.